Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Anlık değişim oranı ve türev ile ilgili birinci ekstra sorumuza bakacağız. Bu soruda arkadaşlar bir hareketlinin t0 anındaki hızı vt0, t anındaki hızı vt olsun. Birim zamanda hızdaki ortalama değişim olan ortalama ivmesi A ortalama vt eksi vt0 bölü t eksi t0 metre bölü saniye kare ile bulunurken anlık ivmesi ise burada t'yi t0'a yani istediğimiz ana götürerek buluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bizim bir hız zaman grafiğimiz verilmiş. Buna göre yukarıda grafiği verilen hız fonksiyonu v sıfırdan sonsuza kadar tanım kümemiz ve reel sayılara şeklinde tanımlı vt 3t kare eksi mt artı n olup minimum hıza birinci saniyede ulaşan bir hareketlinin 3. saniyedeki anlık ivmesi isteniyor. Burada ilk söyleyeceğim şey arkadaşlar minimum hızı biz 0 olarak kabul ediyoruz. Buna göre çözeceğiz şimdi soruyu. Bir de grafiğimizde tam şu noktada 0 değerini aldığını bileceğiz. Yani hızımız t eşittir 1. Birinci saniyede bakın minimum hıza ulaştığı için t eşittir TL değil t eşittir 1 olacak arkadaşlar. T'ye 1 verdiğimizde yani hızımız 0'a eşit olacak. Onu yazalım biz. V1 eşittir 3 eksi m artı n eşittir 0 olacak arkadaşlar. Yani buradan m eksi n'nin 3 olduğunu bulacağız. Bu fonksiyonumuz arkadaşlar bir parabol olup yatay ekseni t eşittir 1 noktasında teğet geçtiği için bu parabolümüz t eksi 1'in karesi olması lazım. Bir de bir katsayımızla birlikte. Yani şu şekilde bir şey olması lazım arkadaşlar. A çarpı t eksi 1'in karesi olması gerekiyor. Bu da arkadaşlar şu şekilde anlatılabilir. A çarpı t kare eksi 2t artı 1'dir. Ve biz burada a t kare eksi 2at artı a şeklinde yazabiliriz bu ifademizi. O da neymiş? 3t kare eksi mt artı n'dir. Yani bizim a değerimiz 3'e eşittir. Haliyle eksi 2a değerimiz eksi m'ye eşit olacak. A değerimiz de aynı şekilde n'ye eşit olacaktır. Yani bizim v t fonksiyonumuz neymiş arkadaşlar? 3t kare eksi eksi m eksi 2a'ya eşitse arkadaşlar a'yı da 3 bulmuştuk. 6 bulunur. T artı n yerine de a'ya eşit olduğu için 3'e eşit deriz arkadaşlar. Şimdi bu hareketlinin 3. saniyedeki anlık ivmesini bulalım arkadaşlar. Bunu da bu formülle yapacağız. Limit T 3'e giderken VT eksi V3 bölü T eksi 3'tür. VT yerine arkadaşlar şunu da yazabiliriz. 3 T eksi 1'in karesini de yazabiliriz. Limit T 3'e giderken VT nedir? 3 T eksi 1'in karesi eksi V3 nedir arkadaşlar? Şurada yerine yazarsanız T yerine. Eksi V3 burada T yerine 3 yazarsanız arkadaşlar 12 bulunur. Bölü T eksi 3. Limit T 3'e giderken arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi 3T kare eksi 6T artı 3 eksi 12'den eksi 9 bölü T eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Yukarıdaki ifadeyi 3 parantezine alırsak t kare eksi 2t eksi 3'tür arkadaşlar. Bölü t eksi 3 ve limit sonuca geliyoruz. 3 parantezinde şu ifade arkadaşlar çarpanlarına ayıracak olursak t kare eksi 2t eksi 3 3 çarpı 1 eksi 3 t'ye t olsun. Yani bu ifade t eksi 3 çarpı t artı 1'dir. O halde 3 çarpı t eksi 3 t artı 1 bölü t eksi 3 olur. İfademizi tanımsız yapan t eksi 3 çarpanlarından sadeleşerek kurtulursak ifademiz limit t 3'e giderken 3 t artı 1 o da eşittir 3 kere 4'ten 12 metre bölü saniye kare bulunur. Yani cevabımız C seçeneğiymiş. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.